Kaybolmak bizden birkaç adım uzakta. Eline ne geçer ki bende azalaraktan. Ne olur yaklaş bana biraz akta. Senle nasipleneyim istedim seni Hak'tan. Bana bu ilhamı veren Yaradandır. Dualarım gönlümde yara bandı. Kime güvendiysem de yaralandım. Güvendikçe gönlüm yalana bandı. Gönlünün duraklarında indir beni. İndir ki kibir dağlarına kurşunlanayım. Duraklarında gör yaşlandıransın her telimi. Gör de yar gönlüme kur şu ayı. Gördüğüm herkes aşkını yaşamakta ya da yaşadığın aşk sanıp anlamaz yaşamaktan. Seninle hayırlı bir yaşam istedim Hak'tan. Dönmüyor hiçbir aşk duasız bu çarkta. Son durak oluyor ömrümden geçenler soluyor. Gönlümü ah deşenler sönüyor. Aşkına düşenler sana gelmekten hiç üşenmem durmuyor. Senden ayrı düşenler bilmiyorum ah. Başka düşte ne bilmem dünyama. İlişte gör işte bilmem senden gayrı. Başka iş ne bilmem. Bitirememekten seni gönlüme yüklerim bütün suçu. Sana gelsinler diye söyledim kuşlara ve dedim ki ona uçun. Gelirsin diye kaç durakta bekledim. Kaç durak daha senin yolucun. Sensiz her adım artık yorucu, her adım günah yükü, her adımın yok ucu. Hep var oluyorsun bu hissiyatımda. Hep sen çıkıyorsun bu hissin altından. Hep bahsedeceğim bu hissin adından. Çünkü varlığına denk geliyor hissiyatımda. Gözyaşı diye süzdüm gözlerimden ağrı. Örsem her an gözlerine bu aşkın ağını. Ölsem gömülür mü ki gözlerine ağrım. Aşk sevmeye yabancı, her kalbe ağrı. Sesinden başka inan her size sağırım. Her durakta aşk niyetine sen sağırım. Yoksan önemi yok ne solumun ne sağımın. Okusan ve bilsen bu satırlarım sana mı?
Ne yöne kaydı kaç zamandan beri pusulam. Hoş geliyor gönüle dünya denen pusular. Sevdiğin acı niyetinedir ömrüne kusulan. Sevesi olmayanın gönlü bakar kusura. Son durak oluyor ömrümden geçenler soluyor. Gönlümü ah deşenler sönüyor. Aşkına düşenler sana gelmekten hiç üşenmem durmuyor. Senden ayrı düşenler bilmiyorum ah. Başka düşte ne bilmem dünyama. İlişte gör işte bilmem senden gayrı. Başka iş ne bilmem.